Merhaba arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Benim de sağlığım daha iyiye gidiyor. Bugün sizlerle birlikte Legend of Mushroom oyunundaki Paskalya etkinliğini anlatacağım ve göstereceğim. Çok yakında da Whiteout Survivor'daki Paskalya etkinliğinin videosu da gelecek. Öncelikle Legend of Mushroom'a bakalım. Böyle gördüğünüz gibi hediye çekebileceğimiz çekiliş hakkı tanıyan bir kısım var. Çoğu etkinlikte olduğu gibi. Burada isterseniz ücretli olarak satın alabiliyorsunuz bu Paskalya yumurtalarını. Veya burada e, elmas karşılığında da on beş bin elmasa e, satın alabiliyorsunuz on adet. Şahsen ben elmas almayı düşünmüyorum. Çünkü burada gelen ödüller genelde e, para gibi küçük ödüller denk geliyor. Hiç böyle güzel bir ödül şu ana kadar çıkmadı. O yüzden buraya elmas harcamayı kesinlikle düşünmüyorum arkadaşlar. Böyle bir tavşan arama etabı var. Bize ipucu vermiş. Bu ipucunu takip ederek tavşanları bulmamızı istiyor. Bir diğer sekmede ise baharı aydınlat diye bir görev var. Burada da gene her gün lambaları yakmamızı isteyen bir e, görev aşaması var arkadaşlar. İlk günden kolay başlıyor elbette. Şöyle gördüğünüz gibi klasik basit bir devre yaptırıyor bize. Bir iki hamlede tamamlayabiliyoruz birinci aşamayı. Gün geçtikçe tabii bu işler biraz daha zorlaşacak. Bu tarz e, oyunları severim. Umarım ciddi bir zorlaşma görürüz son günlere doğru diyorum. E, herkese aynı geliyordur diye tahmin ediyorum. Zaten ben bu ilerleyen günlerde, günleri de sizlerle paylaşacağım. Evet, birinci günü tamamlamış olduk. Birinci aşamayı tamamlamış olduk. Bakalım başka ne varmış. Burada sıralamayı görebiliyoruz arkadaşlar. Şu an listede yokuz çünkü daha hiçbir çevirme şey yapmadık. Hediye çekilişi yapmadık. Burada da e, ok işareti gibi bir şeyler topluyoruz. A puanı e, diye adlandırmışlar bunu. E, bu puanı buraya verdikçe bize ödüller verecek. İşte aşağı doğru otuz beş, yetmiş, yüz beş gibi belirli adımlarda ödül veriyor. E, yukarıda ise yine farklı ödüller var. yüzde, iki yüzde, üç yüzde şeklinde. Yani biz bunları buraya toplayıp verdikçe buradan da sırası gelen ödülü kazanmış olacağız. Bu kimi zaman işte bize çekiliş hakkı verecek. Kimi zaman elmas verecek. Güzel ödülleri var. Şöyle A puanı ekle diyerek o okları ekleyip ödülleri toplayabileceğiz. Ee, burada günlük görevler vermiş bizlere. Bu okları toplayabilmemizi sağlıyor bu günlük görevler. Günlük görevlerin hepsini tamamladığımızda bayağı bir ok elde etmiş olacağız arkadaşlar. Ayrıca en üstte de şey diyor, her çekiliş hakkı bir tane ok veriyormuş. Çekilişten de tabii çevirme yaptıkça oradan da gelecek. Evet, A puanı ekle dediğimizde gördüğünüz gibi kırk dört tane birikmiş, onları verebiliriz istersek. Ayrıca burada yine e, çevirme hakkı elde edebileceğimiz paketler mevcut.
Şu an mesela iki tane çevirme hakkımız var. Onlarla bir deneyelim bakalım ne gelecek. Şöyle para geldi gördüğünüz gibi. Bir tane de ok geliyor her çevirmede. Bir de e, dakika şeyi geldi. Ben de e, ikisi de yeterince var. <laughs> O yüzden çok e, önemli bir ödül vermiyor bu çekilişler bana. Pek şansım yaver gitmedi bu zamana kadar. O yüzden hani oraya elmas falan harcamayı düşünmüyorum kesinlikle. Şimdi bizden bir ipucu vermişti. Dost e, çekilişin yapıldığı yere gitmemiz lazım ki orada bizi bir Paskalya tavşanı bekliyormuş. Evet, dost çekilişi burada oluyor. Paskalya tavşanımız nerede bakalım? Bunların içinde mi? Yok, değil. Hmm, çekilen dostlara gelmedi. O zaman heh, şuradaymış. Tamam. Sol üst köşede küçük bir tavşan resmi var arkadaşlar. Oradan e, tavşanımızı bulmuş olduk. Böylece bu ödülleri kazandık. Her gün farklı bir ipucu gelecek ve farklı bir ipucuyla farklı bir noktadaki tavşanı bulup bu ödülleri kazanabileceğiz. Birinci günün ipucusunu tamamlamış olduk. Diğer günler diğer ipucularla yolumuza devam edeceğiz. Burada hem o lamba yakma şeyi hem de ipucu kısmı gün gün ayırmışlar arkadaşlar. Onun dışında zaten istediğiniz zaman çekiliş yapabiliyorsunuz. Ortadaki büyük ödüller sürekli değişiyor. Ee, kimisi bin çekilişte, kimisi beş yüz çekilişte e, veriliyor diye tahmin ediyorum. E, siz orada çekiliş yaptıkça tabii başkaları da çekiliş yapıyor. Sadece biz yapmıyoruz. Oradaki sayı aşağı doğru inmiş oluyor. Herkes e, yani aynı anda birden fazla kişi çekiliş yaptığı için şansa kime denk gelirse şeklinde e, ödül kazanmış oluyor. Burada belki bir gün şans bize de güler, belli olmaz ama şu an için henüz e, böyle bir şans denk gelmedi. Tabii oyunun da ciddi bir oyuncu kitlesi var. O yüzden tabii kolay da bir şey değil. E, bayağı bir yoğun bir şekilde oynanıyor. Evet, burada yeni ödüllerimiz açılmış oldu arkadaşlar. Topladığımız okları verdik. Burası da şu an otuz yedi tane birikmiş. otuz beşteki ödülü topladık biz. Şimdi ben size gün gün bunları birleştireceğim arkadaşlar. Bu birinci gündü. İkinci günden sizlerle birlikte devam edeceğim. Ayrıca burada da etkinlik toplam tüketim diyor. Bunlardan da mağazaya gidip alışveriş yapabilirsiniz isterseniz. Şimdi biz ikinci günle devam edelim. İkinci gün e, ipucusu sınıfla ilgili diyor. E, sınıf şeydi, bu evrimin olduğu yerde, oraya bakacağız. Ama önce şu lambayı bir tamamlayalım. Bu sefer lamba sayısı artmış gördüğünüz gibi. E, üç tane pembe, bir tane mavi lamba söz konusu. Önce şu pembeleri bir bağlayalım bakalım. Evet, zaten pembeleri bağladığımızda mavi de apaçık bir şekilde ortaya çıkmış olacak.
Gördüğünüz gibi kolay bir şekilde ikinci günde tamamlayabileceğiz. Zorlaştığı aşamaları merak ediyorum. Doğrusu gerçekten böyle güzel bir zorlaşma olur inşallah diyorum. Çünkü bu tarz oyunları severim. Keyifli oluyor benim için. Böyle karman çorman bir şeyler görmek isterim açıkçası. Evet, böylece ikinci günün ödüllerini de almış olduk arkadaşlar. Şimdi gidelim bakalım bu sınıftaki evrim şeyinin orada sınıf oluyordu. Oradan bakalım neredeymiş tavşanımız. Paskalya tavşanı, evet, tam şöyle sınıf yazısının hemen üstündeymiş arkadaşlar. Böylece ikinci gününün ipucusunu da tamamlamış olduk. Şimdi üçüncü günden devam edebiliriz. Evet arkadaşlar, üçüncü gündeyiz. Şimdi bugünün görevleriyle bir başlayalım. Bize ipucu olarak e, senin için iyi bir dosttur demiş. Gene dost. Bakalım bu sefer dostun e, ne, hangi kısmında çıkacak? Şöyle burası beceriydi. Dostlar şunlar da, evet. Burada heh, sağ alt tarafta tavşanımız duruyor, bizi bekliyor. Aslında bu tavşan böyle biraz daha küçük yapabilirlermiş. Böyle biraz daha göz karıştırıcı bir şey yapabilirlermiş. Çok bariz görünüyor. Öyle olsaymış daha da güzel olurmuş. Tabii bir de e, ikinci günün lamba kısmı var. Orayı da hemen tamamlayalım. Şöyle gördüğünüz gibi ipucu kısmını tamamlamıştık. Şimdi lamba kısmına geçelim. Evet, bu sefer bakalım ne kadar zorlaşacak. Bu sefer iki mavi, iki pembe var. Güzel. Tabii böyle bunu direkt birbirine bağlarsak kilitleneceği için hiçbir şekilde bir işimize yaramaz arkadaşlar. O yüzden orası öyle olmayacak tabii ki de. Orası mavi olacak demek ki. O yüzden şu mavileri bir bağlayalım bakalım. Evet, şu alttaki bir maviyi bağlayalım önce. Sonra üstteki maviye geçiş yapalım. Evet, üstteki maviyi de bağlayalım. Evet, böylece mavileri tamamlamış olduk. Şimdi pembelere geçebiliriz. Evet, yani tahmin ettiğimden kolay çıktı diyebilirim. Biraz daha zorlaşmasını istiyorum açıkçası. Ama yine de keyifli.
Pembeleri de bağlamaya başladık. Acaba bu herkese aynı mı geliyor yoksa kişiden kişiye değişiyor mu? Yani aynı zorlukta ama farklı yollar mı gidiliyor? Onu da merak ettim doğrusu. Yorumlarda yazarsanız sevinirim arkadaşlar. Size de böyle aynısı mı geliyor yoksa farklı bir şey mi çıkıyor? Bu arada çekiliş hakkımızı da kullanalım. Evet, genelde para geliyor buradan. Farklı bir şey çok gelmedi. Evet, av puanı ekle kısmını da elimizdeki bütün puanları ekleyelim bakalım. Evet, elmas ödülü geldi. Bu ödül ilerlemesine şu an yüz kırk beş puanla bu noktadayız arkadaşlar. Muhtemelen iki yüz puanı yakalarım, hatta belki iki yüz onu yakalarım gibi görünüyor yakın zamanda. Zaten bu etkinlik hemen hemen bir hafta sürecek diye tahmin ediyorum. O zaman kadar güzel puanlar toplarız. Buradan günlük görevlerden bayağı bir geliyor zaten. Günlük görevlerin hepsini tamamlamayı unutmayın mutlaka arkadaşlar. Oradaki aşağıdaki görevleri de tamamlayın ve tüm, e, oklarınızı toplayın. Burada çekiliş dediğim gibi biraz düşük ihtimal. Biraz, e, alım yapmak gerekiyor ki, yani çok çekiliş yapmak gerekiyor ki denk gelsin. Böyle çiçek gibi bir şey denk geliyor arada. O çiçekleri de, e, şurada kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. E, kaç çiçeğe ne alınabileceğini şöyle göstereyim sizlere. Ben muhtemelen ruh, ruh kristali alırım diye tahmin ediyorum. Çünkü yani şu an bunlar içerisinde en benim için, e, önemli, ihtiyacım olan şey gibi görünüyor. Yani en işe yarar şey diyeyim, öyle söyleyeyim. Çünkü zaten yani beş on <laughs> maksimum denk gelir. Daha fazla biriktiremeyeceğim için, alabileceğim şeyler kısıtlı olduğu için söylüyorum bunu. Tabii siz çok fazla çekiliş yapıyorsanız ve çok fazla çiçek biriktiriyorsanız o zaman daha güzel şeyler de alabilirsiniz elbette. Evet, sıralamada da şu an bin iki yüz elli altıncı sıradayız. Yani benim mümkün değil burada <laughs> adam akıllı bir sıralama yapmam zaten. Ee, burada sunucuda dört tane server var. Hep o, o sebeple hem de hiç, e, alım yapmıyorum. Hani, e, alım yapmadığım için haliyle çok çekiliş yapamıyorum. Evet arkadaşlar, durum bu şekilde. Şu an burada bir ödül çıkmış görünüyor ama nerede ödül? Ha, şey yirmi beş çevirme yapmışız. O yüzden bize bir, e, şey bitki sepeti, e, ödülü geldi. Buradan da alım yaparak kendi satını da alabiliyorsunuz arkadaşlar. Evet, e, şu an için durumlar bu şekilde Paskalya etkinliğinde. E, yakında farklı, e, etkinlikler için de sizlere videolar yapacağım arkadaşlar. Bir böyle bölüm bir, iki, üç, dört diye giden bir serimiz olacak. Yani sıfırdan başlayıp ne kadar geliştiğinizle ilgili. Bir de böyle her özellikle ilgili ayrı videolarımız olacak.
Bu arada dost ani hamle gelmiş. Buna o kadar sevindim ki anlatamam. Şu dost ve beceri kuponlarını biriktiriyorum. Yani oyun başladığından beri biriktiriyorum desem yeridir yani. Hiç harcamamaya çalışıyorum gereksiz yere. Gördüğünüz gibi üç bin küsür birikti. Bu etkinliğin gelmesini bekliyordum bir an önce. Sonunda bir oh çekiyorum gerçekten. Tabii bu biriktirdiğimiz şeyleri harcarken e, ilk olarak reklamlı olanları yapıyorum arkadaşlar. üç tane reklam hakkımız var bildiğiniz gibi. Tabii ben reklamlı kısımlarını atladım sizin için, reklam izlememeniz için. İlk olarak onları tamamladım. Şimdi normal otuz e, bilet karşılığında otuz beş çekiliş yaparak ilerleyeceğim. Tabii bu e, çekilişleri de yine sizlere yavaş yavaş değil de hızlandırılmış çekimde göstereceğim arkadaşlar. E, bu oyunda mümkün olduğunca bir şeylerinizi biriktirin. Çünkü belirli günlerde etkinlikler geliyor arkadaşlar. Dost etkinliği de yanlış hatırlamıyorsam ya on beşinci ya on altıncı günde geliyor olması lazım. Yani dost etkinliğinden sonra beceri etkinliği de gelecektir muhtemelen. E, teknoloji etkinliği geliyor, maden etkinliği geliyor, işte beceri, dost, binek etkinliği geliyor, bineğinizi geliştireceğiniz etkinlik geliyor. Hani mümkün olduğunca her şeyinizi biriktirmeye çalışın o yüzden arkadaşlar. Mesela şu an sıralamada ben yüz elli yedinci sıradayım. Daha yeni başladım tabii yapmaya. Ama arkadaşlar on iki bin, dokuz bin, sekiz bin gibi puanlar yapmışlar. Hani ben üç bin kadar bir çekiş hakkımda olsa olsa üç bin iki yüz üç bin üç yüz yaparım gibi görünüyor hani. O yüzden yine böyle bir ellilere falan anca girerim. Hani böyle bir sevinmiştim. Biriktiriyorum bayağıdır, uzun zamandır, sonunda etkinlik geldi diye iyi bir derece yaparım diyordum. Ama bu işler kolay olmuyormuş arkadaşlar. Gerçekten oyunun ciddi bir oyuncu kitlesi var ve e, oyuna para yatıran da ciddi bir kitle var. O yüzden hani para yatırmayan bir kişinin yani yüksek dereceler yapması çok da kolay değil. Yani ben şu an için ilk elliye girsem yeter gözüyle bakıyorum açıkçası arkadaşlar. Burada zaten gördüğünüz gibi alım yapabileceğiniz, dost kuponları alabileceğiniz seçenekleri görüyorsunuz. Burada alım yaparak çok daha fazla puan topluyor arkadaşlar. Tabii böyle etkinlikler para basmak için en iyi zamanlar. Çünkü etkinliklerden hem kendinizi geliştirmiş oluyorsunuz hem de orada dereceye girip ayrıca da ödül kazanmış oluyorsunuz. O yüzden bu etkinlikleri kaçırmadan takip etmek çok önemli oluyor. Şimdi sizlerle birlikte hızlı hızlı bu çekilişlerimi hızlandırılmış çekimde yapacağım arkadaşlar. Bu arada e, demiştim e, birinci bölüm, ikinci bölüm, üçüncü bölüm şeklinde e, gelişimle ilgili bir video yapacağım diye. Bunu bir oynatma listesi şeklinde hani bir oynatma listesine ekleyeceğim bu oyunla alakalı. O oynatma listesine sadece böyle bölüm bölüm değil, hani sıfırdan gelişim, işte hangi gün hangi etkinlik geliyor tarzında videolarımız olacak. Bir de ayrıca e, özellikleri baz alan videolarımız da olacak. Yani mesela ruh özelliği, işte mesela teknoloji, işte mesela maden, mesela heykel, E, mesela uşak, hani oyunda o kadar çok bahsedilecek özellik var ki hani hepsi için ayrı ayrı videolar yapmam gerekecek detaylı. E, mesela evrim konusu var. E, o da çok önemli bir konu. Ya açıkçası bizim e, serverda çok fazla e, şey okçu vardı. Arbeletçi yani daha, daha doğrusu onu seçiyorlardı. Ben de o yüzden onu seçtim. Ama açıkçası şu noktadan sonra birazcık böyle fikirler çatışmaya da başladı. Hani e, genelde büyücü okçu yönüne odaklanıyorlardı ama savaşçının iyi olduğunu söyleyenler de olmaya başladı. Bu konuda biraz daha derinlemesine bir araştırma yapacağım. Ondan sonra size bir video hazırlayacağım arkadaşlar. Evet, bu arada dost e, etkinliğinde şu ana kadar topladığımız puanlarla bu ödülleri almış olduk. Şimdi biraz daha çekiliş yapıp birinci turu tamamlayacağım sizle birlikte. Zaten maksimum iki tur tamamlarım gibi görünüyor. Şimdi hemen birinci turu tamamlayıp göstereyim. Sonra ilerleyen günlerde de ikinci turu tamamlarım diye tahmin ediyorum. İlerleyen günler dediğimde etkinlik bugün bitiyormuş ya. Hayır, öyle bir şansım yok arkadaşlar. İlerleyen günlerde yapamam. Bugün ne yapıp edip ikinci turda tamamlamam lazım. Bir yerlerden pet bileti bulmam lazım. Evet, şöyle hızlıca yapalım çekilişimizi. Eğer onu da tamamlarsak güzel kalıntı parçası veriyor. Kalıntı parçası da bizim için önemli. Çünkü yeni kalıntı ekleyebilmek için ciddi bir miktarda kalıntı gerekiyor. Evet, gördüğünüz gibi tamamladık arkadaşlar ve bize on bin kalıntı vermiş oldu. Bu da güzel. Onunla güzel bir alım yapabiliriz. Şöyle hemen kalıntı sekmesine gelelim. Şöyle gördüğünüz gibi otuz bin kalıntımız var şu an ve on binlik bir çevirme yaptık. Ve karşımıza evet beklediğimiz gibi yeni bir parça verdi. Gerçekten yeni bir parça denk gelince çok seviniyorum. Çünkü buradaki bütün sekmeleri doldurmak istiyorum açıkçası. Şu an gördüğünüz gibi sadece iki tane sekmemiz boş kalmış oldu. Hepsini de şu an beşinci seviyeye getiriyorum. Yani minimum beş yapıyorum. Çünkü kalıntılarımı biraz biriktiriyorum ki oradaki açılmamış kilitli iki yeri de açabileyim. Evet, şu an için durumlar bu şekilde arkadaşlar. Dediğim gibi gelecekte yapacağım videolardan da size bahsettim. Ayrıca Paskalya'nın sonucunu da çekeceğim. Gelecek videolarda görüşmek üzere diyorum. Lütfen videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Daha çok video gelmesi için sizlerin desteğine ihtiyacım var. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.